Selamlar sevgili dostlar, Rab sizleri bol bol bereket etsin. Bugün İncil okurken çok önemli birkaç tane detay yüreğime geldi. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Tanrı kendi söylediğini ilk başta kendisi yapan bir Tanrı'dır. Kutsal kitabın Tanrısı gerçekten böyle. Her ne söylüyorsa o önce kendisinde uyguluyor ve kendisinde yapıyor bunu. Ve kendisini bu denli alçaltabilen bir Tanrı sonra insandan alçak gönüllülük bekliyor. Yani alçak gönüllülükle Tanrı sözünü kabul etmek. Mesela soruyoruz kendi kafamızdan bazen İncil eleştirmenleri söylüyor. Eğer İsa Tanrıysa neden dua etti, neden oruç tuttu, neden ağladı, neden bu türlü insani reaksiyonları gösterdi eğer İsa Tanrı ise. İncil'de Luka 9. bölüm 22. ayetten itibaren bir metni okuyacağım ve bu metnin devamındaki birkaç ayeti de beraber sizinle paylaşacağım. Burada diyor ki, İnsan oğlu, yani İsa Mesih'in insan bedenine bürünmüş halini timseleyen bölümlerde Rabbi İsa insan oğlu diye kendinden hitap eder. Çünkü Tanrı insan olduğuna inanıyoruz biz. Ve insan bedeninde eylemlerini gerçekleştirdi. Sonra yücelik içerisinde yukarıya alındı. Buradaki ayette diyor ki insan oğlunun çok acı çekmesi, ileri gelenler, başkâhinler ve din bilginlerince reddedilmesi, öldürülmesi ve üçüncü gün ölümden dirilmesi gerektiğini söyledi. Yani İsa bir ön peygamberlik olarak kendi başına gelecekleri söylüyor. Çarmıha gerileceğini, reddedileceğini ve üçüncü gün ölümden öleceğini ve üçüncü gün ölümden dirileceğini söyledi. Ama sonra onu izleyen insanlara şunu söyledi. Ardımdan gelmek isteyen kendini inkar etsin. Her gün çarmıhını yüklenip beni izlesin dedi. Kendini inkar etmek nasıl bir durum? Ben bu yüzden diyorum ki İncil'de İsa'ya iyi baktığınız zaman aslında bunun ne demek olduğunu çok rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Çünkü İsa insan bedenindeyken, dua ederken, oruç tutarken yaptığı birçok şeyleri bize örnek olsun diye yaptı. Ve burada bu gerçekten öyle yazılı. Bize örnek teşkil ediyor. Aynı zamanda Tanrı'yı izlemenin o muazzam modelini de gösteriyor. Esas model. Bunu kutsal ruhun gücüyle, kutsal ruhun esiniyle nasıl olabileceğini de anlatıyor bize. Kendini inkar etmek. Evet, Luka 9. bölüm 23. ayet. Sonra hepsini ardımdan gelmek isteyen kendini inkar etsin. Tanrı bunu yaptı mı? Şimdi bakın, kutsal kitap boyunca Tanrı her ne söylediyse önce kendinde uyguladı. Sonra onu izleyenlere yol gösterdi.
Kendini inkar etmek. Bir ayet okuyacağız şimdi size. Filippiler 2. bölümde geleneksel bir ayet ve hemen hemen birçok kişiye cevap olan bir ayet. Filippiler 2. bölüm 5. ayette diyor ki, Mesih İsa'daki düşünce sizde olsun. O zaman aklıma bir düşünce geliyor. Mesih İsa'daki düşünce nedir? Ve devamındaki ayet diyor ki, Mesih Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Ama kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. İnsan biçimine bürünmüş olarak ölüme, çarmıh üzerindeki ölüme boyun eğip kendini alçalttı. Bir dakika. Deminki ayette ne okumuştuk biz? Luka 9. bölüm 23. ayet. Sonra hepsine ardımdan gelmek isteyen kendini inkar etsin dedi. Ben kendimi nasıl inkar edebilirim? Yani İsa'yı izlemek uğruna kendimi inkar edebilmenin nasıl bir şey olduğunu, İsa Tanrı olduğu halde Filippiler 2. bölüm 6. ayet, Mesih Tanrı olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Ve hemen İbraniler'de güzel bir ayet var. Ve bunun sebebini söylüyor Tanrı neden? İbraniler, İncil İbraniler bölüm 2 ayet 14'ten itibaren şu sözleri okuyoruz. Bu çocuklar, yani insanlıktan bahsediyor. Etten ve kandan oldukları için İsa, ölüm gücüne sahip olanı yani iblisi, ölüm aracılığıyla etkisiz kılmak üzere onlarla yani insanlarla aynı insan yapısını aldı. Kendini inkar etmek nasıl bir şey? Bunu ölüm korkusu yüzünden yaşamları boyunca köle olanların hepsini özgür kılmak için yaptı. Kuşkusuz o meleklere değil, İbrahim'in soyundan olanlara yardım ediyor. Yani iman ve insani ve iman eden kişilere yardım ediyor. Bunun için her yönden kardeşlerine yani insanlara benzemesi gerekiyordu. Öyle ki Tanrı'ya hizmetinde merhametli ve sadık bir başkâhin olup halkın günahlarını bağışlatabilsin. Çünkü kendisi denenip acı çektiği için denenenlere yardım edebilir. Evet, yani İncil'deki bu muazzam açıklama Tanrı'nın söylediklerinin hepsini önce kendisinde denediğini, kendisinde yaptığını Ve sonra da bunu uyguladığını ve uygulamanın sonunda muazzam bir başarıyla tekrar en yukarıya çıktığını görüyoruz. Önce en aşağılara iniyor. Ben kendimi nasıl inkar edebilirim? İnkar etmek ne demek? Bu bir kimlik meselesi değil, bu bir kültür meselesi değil, bu bir pasaport meselesi değil, bu bir sırf bir duygu meselesi de değil, bu bir bilinç meselesi. Yani bu bir ideal. Kendini inkar edebilmek. Çünkü idealler genelde kendilerini en büyük yerlere, mevkilere, hedeflere odaklarlar. İsa ise kendini en aşağıdaki hedeflerden bir tanesine, yani hiç kimsenin, hatta meleklerin aklına gelmeyen bir yere odakladı. Günahkar insan benzerliğinde yeryüzünde doğmak, bir insanın yaşayabileceği hayatındaki acıların çoğunu tadabilmek ve bu hepsini tadarken de onlardaki yaptığı eylemlerdeki, davranışlardaki diğer insanlara örnek olarak onlara yol gösterebilmek. Ve benim bunu öğrenmem lazım. Kendimi inkar etmek. Bu bedenin içinde yaşarken ben bunu nasıl yapabilirim? Evet, bu çok önemli bir sorudur. Ben bunu nasıl başarabilirim? Bir İsa izleyicisi olarak. Yani İsa'ya iman etmek bir şey ama İsa'nın ardınca yürümek bambaşka bir şey. Ha ben iman ettim, kurtuldum, artık bana bir şey olmayacak. Bu sözü söylerken aslında sana bir şey olmuş, farkında değilsin. Demek ki İsa'yı sadece ismen bilmek yeterli değil. İsmen onun kimliğini korumak kendi içinde yeterli değil. Ben İncil'in 1. Korintiler'de aklıma geldi, bir ayet okumak istiyorum. 1. Korintiler 15. bölüm olduğunu zannediyorum. 2. ayet aklımda kaldığı kadarıyla. Evet. 1. Korintiler 15. bölüm 2. ayette diyor ki, Mesih'in Resulü size müjdelediğim söze, yani İncil'e sımsıkı sarılırsanız onun aracılığıyla kurtulursunuz. Yoksa boşuna iman etmiş olursunuz. Bu yüzden duam şu ki Ya Rab, bana kendini inkar etmeyi öğret. Çünkü bunu ben insani olarak dini baskılarla başaramayacağım. Mesela şunu düşünün. Hani İncil'de İsa Mesih diyor ki şehvetle bir kadına bakan yüreğinde zaten zina etmiştir. Anlıyor musunuz? Benim duam ne? Ya Rab, ben bir insana baktığımda ahlak terbiyesi gözümü çekmek yerine İçimde kötü bir şey hissetmemek istiyorum. Yani gözümün gördüğünün karşısında içimde kötü bir şey hissetmek istemiyorum. Benim bu savaşım içeride olmalı. Anlıyor musunuz? Yani gayet normal. İnsanlar nasıl giyinirlerse giyinsinler. Bu onların sorunu. Kesinlikle onların sorunu. Kesinlikle. Ama eğer onların o giyinimleri beni cezbediyorsa ben bununla savaşmalıyım. Karşıdaki kişinin kıyafetiyle değil, içimdeki kişinin kişisizlikliği ve zayıflığıyla. Yani ben ona bakarken sadece bir insan olarak görmeliyim. Yani maymunlar elbise giyerek gezmiyor. Gördünüz mü? Elbise giyen herhangi bir hayvan? Hayır. Problem yok burada. Problem benim içimde ona nasıl baktığımdır problem. Ben kendimi nasıl inkar edebilirim? Biliyor musunuz bu bir içsel bir mücadele ve içsel bir sıkıntı ve bunu ben sadece Tanrı'nın şu vaadi uyarınca başarabileceğim. Tanrı'nın şu vaadi, seninle birlikte olacağım. Evet, Tanrı demiştir ki, İsa Mesih demiştir ki seninle birlikte olacağım. Bir başkasını vaat etmiyor. Seninle birlikte olacağım. Musa'ya ağzınla birlikte olacağım. Yeşu'ya seninle birlikte olacağım. Birçok peygambere seninle birlikte olacağım dedi. Ve İsa Mesih aracılığıyla sizinle birlikte olacağım diyor. Ve sizdeki işi Filipiller'de sendeki işi tamamlayana kadar senden ayrılmayacağım dedi Yaratılış 15. bölümde. Anlıyor musun değerli kardeşim? Bu yüzden benim içsel imanımda kendimi inkar etmenin bir tek yolu var. Bunu ışığa getirmek, yani içimdeki sorunları İsa Mesih'in ışığına getirmek, saklamak ve bastırmak değil. Ahlak eğer bastırılmış bir duyguysa eğer, hapı yuttuk çünkü bir küçücük bir denenmede pat diye düşeceksin. Hayır, ben bunun üstüne mücadele edeceğim. Yani gözümle birini gördüğümde içimde bir şey hissetmemem lazım. Kötü bir şey hissetmemem lazım. Yani problem burada, orada değil. O istediğini giyinebilir, istediğini yapabilir. Ve bu herkes için, kadın erkek için hiç fark etmez. Herkes için. İşte Rabbimiz İsa Mesih'in bize söylediği kendini inkar etmek sözü İsa'ya yapışmak anlamına geliyor. Neden? Çünkü İsa Mesih bu kendini inkar konusunda insan bedenine bürünüp insanlar arasında yaşayıp insanların Mesih sen misin sorusuna, Tanrı sen misin sorusuna sürekli olarak verdiği cevaplarda kendini inkarı görebiliyor musun?
Tanrı olduğu halde Filipililer 2. bölüm 5 ve 6. ayetler ondaki düşünce ve Tanrı olduğu halde bunu bir hak saymayıp insan bedenine bürünerek çarmıhtaki ölüme razı olmak. Evet, demek ki Rab İsa'yı takip etmek demek o kadar kolay bir durum olmasa gerek. Yani dışarıdan seyredildiği gibi değil. Ateşten bir gömlek. İncil'in Petrus bölümünde size giydirilen ateşten gömleği size garip bir şey oluyormuş gibi yadsımayın diyor. Garip bir şey. Aslında bu garip kelimesinin arkasından gitmek nasıl bir gariplik, nasıl bir temelleri var, bunun nasıl bir ifadesi var. Ama Mesih demiştir ki benimle başaracaksın. <laughs> Evet, benimle başaracaksın. Eğer Rab bunu söylediyse onun ismiyle başaracağıma da iman ediyorum. Artık benim ne olduğum önemli değil. Bu noktada artık ne olduğum önemli değil. İşte Mesih tam da bunu söylüyor. Senin ne olduğun önemli değil. Mesih'le birlikte ne olacağı önemlidir. Çünkü onsuz hiçbir şey yapamazsın. Mesih'in kendini inkar edişinde benim kurtuluşum saklı. Benim kendimi inkar edişimde ise benim hedefim saklı. İsa Mesih, Yüce Tanrı'yı tekrar görebilmek. Rab sizi bol bol bereketlesin. Yazılmış olduğu gibi size müjdelenen söze sımsıkı sarılın. Çünkü İncil, yani Tanrı sözü sonsuz ve ebedi bir söz, bize kurtuluşun yegane rehberi olduğunu söylüyor. Kendini inkar etmek nasıl bir şey? Rab sizi bereketlesin.